Marifet Günlüğü'nden herkese merhabalar. Bugün yine bir iğne oyasını tığa çevirdim. Çok güzel bir modeldi. Çevirince yine çok güzel durdu. Modelimi göstermeden önce eğer kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından abone olursanız sevinirim. Modellerimden haberdar olmak istiyorsanız da abone olduktan sonra aynı alanda zil butonu belirecektir. Onu aktifleştirmeniz yeterli. Şimdiden girmiş olduğumuz mübarek Ramazan ayını kutlar. Hepimiz hakkında hayırlara vesile olmasını diliyorum ve modelime geçiyorum. Arkadaşlar modelimiz bu. Bugün bunu çevireceğiz. Tığa. Bu bir iğne oyası. Bunu çevirdim. Şimdi size göstereceğim. Şöyle. Bence çok güzel durdu. Zaten gören herkes de hayran kaldı. Siz de çok beğeneceksiniz eminim. Çok tatlı bir model. Ben aralıklarını çok az bıraktım. Tamamen modeli göstermek için. Siz bu şekil yapmayın. Biraz daha aralıklı yapın. Mesela şunu yapmayın. Aralığı şu ikisinin aralığı kadar olsa çok daha güzel olur. Ben modeli tam görün diye yakın yaptım. Çünkü bunu tekrar sökeceğim arkadaşlar. Yazmamda kullanmayacağım. Size göstermek için. Şöyle göstereyim son defa. Hemen yapım aşamasına geçelim. Arkadaşlar hemen başlıyoruz. Burada 3 zincirli zürafalar yapıyoruz. 3 zincir çekip hemen ilk sıradaki tığ battıya batıyoruz. 3 zincir çekiyoruz. Yana batıyoruz. Bu şekilde ben 9 tane yaptım. Siz arayı uzatabilirsiniz. 10 tane olmuş, sıkıntı değil. Arkadaşlar burada 9 tane zincir çekiyorum. Bu modelde de eliniz biraz sıkı olursa çok güzel olur. İlk zürafaya değil, ilkine atlayıp ikinciye batıyorum. 9 zincirimi orada kapatıyorum. Pardon. Dönüyorum. Oluşturduğum yuvanın içine batıp kapatıyorum bir sık iğnesiyle.
Burada 3 tane zincir çekiyorum. 2, 3. İpimi 2 defa doluyorum tığıma. Şu oluşturduğum büyük yuvanın içine batıyorum. Önce bir, sonra da ikişer ikişer alıyorum arkadaşlar ilmeklerimi. Bu sefer 3 defa doluyorum. Önce bir, sonra da ikişer ikişer topluyorum. Bu şekilde. Bu sefer 4 tane doluyorum. Sırayla arkadaşlar önce 2 doladık. 3 ve şimdi 4. Önce 1 alıyorum. Geriye kalanları ikişer ikişer topluyorum. Bakın. Şimdi 5 doluyorum. Yaprağımızı oluşturuyoruz bu şekilde arkadaşlar. Önce bir aldım. Sonra da ikişer ikişer alıyorum. Şimdi 6 doluyorum. 6. Tekrar yuvaya batıp önce bir, sonra da ikişer ikişer topluyorum arkadaşlar. Şimdi 7 doluyorum son defa. 5, 6, 7. Giriyorum. Önce bir, sonra da ikişer ikişer alıyorum. Elimizi de biraz sıkı tutuyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şimdi burada 16, 10 ya da 17 tane, 17 tane zincir çekelim. Sıkı olsun. Arkadaşlar 17 zincir çektik. Bakın şimdi bunu başladığımız yuvaya batıyorum. Bu şekilde buraya kapatıyorum. Ve bakın yaprağımız oluştu, hazır. Bu şekilde.
Şimdi buraya arkadaşlar 4 tane zincir, 2, 3, 4, bir tane de şimdi 5. zincirimizi gevşek çekiyoruz arkadaşlar. Hafif böyle gevşek çekiyoruz. Tekrar 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Ortadaki zincirimizi biraz gevşek, gevşek çektik. Şimdi o gevşek çektiğimiz zincirin zaten bakın buradayım diyor. İçine batıyorum ve kapatıyorum. Bu şekilde bir yuva oluşturuyorum. Tekrar 5 tane zincir çekiyorum. 5 tane zincir çektim. Büyük yuvanın içerisine batıyorum. Bu şekilde kapatıyorum arkadaşlar. Alttaki, daha önce yaprağımı oluşturduğum alttaki tığ battıya zincir çekmeden bir sık iğnesiyle giriş yapıp kapatıyorum. 3 zincir çekip zürafalarıma devam ediyorum arkadaşlar. Bakın yaprağımız ve çiçeğimizi ekleyeceğimiz yer. Şimdi çiçeğimize geçiyoruz. Arkadaşlar fiyonk için şöyle bir aparata ihtiyacımız var. Başı kesik bir filkete bu. Hemen ipimi şu kadar falan uzatıyorum. Dikmek için yetecek kadar. Onu o şekilde uzattım. Böyle tuttum arkadaşlar. Diğer yandan bakın bunu üstte tuttum ve bu şekilde filketemi tutuyorum. Diğer yandan bu şekilde ipimi doluyorum. 4, 5, 6, 7, 8, üst üste gelmesin. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 ve 17. Bu şekilde İplerimi parmağımla tutuyorum arkadaşlar. Her iki taraftaki ipi de bırakmıyorum. Şimdi iğnemi aldım. İpimi geçirdim arkadaşlar. İğneyi görünce gözünüz korkmasın. İğne oyası yapamayanlar da bu fiyonku rahatlıkla yapabilir. Çünkü çok basit bir işlem. Sadece şunları kaçırmasalar tamamdır. Bu şekilde tutuyorum arkadaşlar. Bakın şu ipim, iğnedeki ipim üzerinde, filketemin üzerinde, alttan iğnemi ortalıyorum ve kuyruktaki ipimi şu şekilde doluyorum. Bir defa doladım ve düğümümü hafif sıkıyorum. Ondan sonra bırakıyorum, ortalıyorum ve sıkıyorum. Bakın. Aynı şekilde bir tane daha düğüm atacağım arkadaşlar. Yine alttan iğnemi içeri aldım. Bir defa doladım. Eğer bir defa düğümünüz sıkı gelmiyorsa iki defa dolayabilirsiniz. Bu şekilde bakın yavaş yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde ikinci düğümümü de attım. Bir düğüm daha atacağım. Ha pardon, bunu da yazmada atacağım. Şöyle alıyorum. Arkadaşlar bakın buraya 5 zincirli yuva yapmıştık. Şöyle şuraya fiyonkumu alıyorum. Bu şekilde üzerine şu yuvadan iğnemi batırıyorum. Bunu üzerine gelecek şekilde yerleştiriyorum filketemi. Arkadaşlar bakın bu şekilde bir düğüm atıyorum. Yine ipimi ortalıyorum arkadaşlar.
Yavaş yapıyorum. İğne oyası bilmeyen arkadaşlarımız da yapabilsin diye. Bakın bu şekilde fiyonkumuz dümdüz zaten. Şimdi tekrar arkadaşlar şuraya bir yuva yapacağız. İğne ile yapacağız. Bu şekilde bakın yine aynı yuvaya, yeşil yuvaya batıyoruz. Ve böyle tutuyorum. İpim üzerinde iğnenin. Bu şekilde iki defa doluyorum. Küçük bir yuva olmalı şu. Yuvamı ayarladıktan sonra ipimi çekip düğümümü sağlamlaştırıyorum arkadaşlar. Aynı işlemi bir daha bu tarafta yapacağım. Yuvam sağlamlaşsın diye iki kat yapacağım. O yüzden tekrar batıyorum. Bu sefer iğnemi şu taraftan çıkarıyorum. Bir defa doluyorum. Bakın bu şekilde bir düğüm atıyorum. Tamamdır. Arkaya geçiyorum arkadaşlar. İpimi şuralardan birine, herhangi bir yere düğüm atıp keseceğim. Şuraya düğüm atalım bir tane. Zaten yeterince sağlamlaştı. Bir düğüm yeterli olacaktır. Bu şekilde ipimi kesiyorum ve yakıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar şuradaki yuvamızı şöyle tığımızla birazcık genişletelim. Bakın filketemizi bu aşamada da çıkarmayalım. Diğer ipimizi kesmemiştik. Uzun ipimizi, o hala duruyordu arkadaşlar. Onunla şimdi şu uç kısmı yapacağız. Yuvamdan içeri giriyorum.
İpimi alıyorum ve bu şekilde buraya sabitliyorum. Arkadaşlar hafif ilmeğimi uzatıyorum. Bu şekilde parmağımla tutuyorum. Yuvaya tekrar giriş yapıp bir daha bir ilmek alıp dibinde bir zincir çekip onu da uzatıyorum. 2 tekrar giriyorum yuvaya. 3 bir saniye. 3 tekrar giriyorum. 4 5 ve de 6 tane ilmek almış oldum bu şekilde arkadaşlar, bakın. Bu ilmekleri şimdi birer birer bir zincir çekip bir ilmek alıyorum. Bir zincir, bakın, ve bir ilmek. Bir zincir ve bir ilmek. Bir zincir ve bir ilmek. Bir zincir, bir ilmek, bir zincir ve son ilmek. Arkadaşlar bakın, böyle bir şey oluştu. Bir zincir çekiyorum. Artık dikkatli bir şekilde şu filketemizi çıkarabiliriz. Böyle arkadaşlar düzeltelim elimizle. Şu şekilde biraz hafif büküp çıkaralım. Bakın. Şimdi bir zincir çekmiştik. Arkadaşlar ilk arayı bakın şu aralara batacağım. İlmek aralarına batacağım. İlk arayı atlıyorum. İkinci araya batıp ilmek alıyorum. 2 ilmeğim oldu. Hemen hepsinden devam ediyorum. Artık atlamıyorum.
4 tane ilmek, pardon. Bütün aralara <clears throat> batıyoruz arkadaşlar. 5, son aramıza batacağım. Bu da 6. 6 tane küçük ilmeğim oldu. İkişer ikişer bakın yine bir zincir bir ilmek. Bu şekilde hepsini topluyorum. İlkini atlıyorum. Bakın tekrar bir zincir çekiyorum. Bitti çünkü. Bir zincir çektim. İlkini atlıyorum. İlk arayı ikinci araya batıyorum. İlmek alıyorum. 2. İlmeğinizi uzatmaya gerek yok. 3 4 5. Yavaş yapıyorum arkadaşlar. Umarım videodan memnun kalırsınız. Bakın bu şekilde bir zincir, ilk arayı atlıyorum, ikinci araya giriyorum. Dibinde bir zincir çekip ilmek ediniyorum arkadaşlar. Üçüncü araya giriyorum. İlmeklerimiz azalıyor ilk arayı atlayınca, çünkü azaltma yapmış oluyoruz. Bu şekilde arkadaşlar ikişer ikişer topluyoruz. Bir zincir çekiyorum. İlk araya atlayıp ikinciye girip şunu da alıyorum. İkişer ikişer topluyorum. Bu son arkadaşlar, ilkini atlıyorum. İkinciye giriş yapıyorum. Ve ikisini birden alıyorum. Bu şekilde bir zincir çekip ipimi kesip bu şekilde yakıyorum. Pardon, şurayı kesip geliyorum arkadaşlar. Kestim arkadaşlar. Elimizle düzeltiyoruz. Bu motifim biraz çirkin geldi sanki <laughs> videoda çekince. Bakın modelimiz böyle arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Yapım aşaması da böyleydi. Çok kolay, basit bir model. Hemen yapabileceğiniz, bir günde herhalde bitirebileceğiniz bir oya. Tabi aralıkları daha uzun tutarak.
Modelim buydu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Video ve anlatım model hakkındaki düşüncelerinizi, fikirlerinizi yorumlar kısmından benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Deneyecek olanlara, yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Bir başka tasarımda, bir başka videoda görüşmek üzere. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hoşça kalın.